İçin, tamam mı? Bakın bu ilk açacağım AVM beğenenler için. İyi bakın. Çekiliş sonuçlarını da açıklar mıyım bilemiyorum. Daha katılan oluyor ama. Bir kişi buraya geliyor. Güzel silahlar çıktı. LL Refik. Refik. Ay iyi ki beni görmedi var ya. Sen de. Direkt bitirmeye oynuyorum lan ben de. Nereden geliyorsun lan? Yerim kötüydü, öleceğim diye düşünmüştüm ama bir zaman pes etmeyin arkadaşlar. Bu da benden size bir tavsiye olsun. <clears throat> Uzun zamandır şunu oynamıyorum ya, bakayım bir. Gerçekten yani hani öldüm diye saldım gibi bir şey yaptım orada. Dedim öldüm. Devam ki devam ki, güzeldik. Oo, girilmemiş buraya. Ulan balımı yiyeyim be. Ulan ne ballı insanım ben. Chat'te oynayabileceğim bir oyun işte. Altında ses vardı bu arada. Ne ses bu? Ah be, HS body'de. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Codashop benim sponsorum arkadaşlar. Codoshop'tan UC eklemek çok çok kolay. Öncelikle adresine giriyorsunuz, açıklamalarda da var. Yüklemek istediğiniz UC miktarını seçiyorsunuz. Zaten kolay ve pratik, e-postanızı ya da e-mailinizi işte yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra o e-mailinize özel bir dekont geliyor. Aldığınıza dair kodla birlikte geliyor. Ve zaten yükledikten sonra hemen gösteriyor size UC kodunuzu. Oradan direkt Midas Buy'dan hızlı hızlı yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar bitirmeye geldim.
Can basmadı bu arada adam. Adam çatıya çıkmış. Arkadaşını lootluyor. Ye ye. Senin de mi M4'ün yok? Bu ne lan? Kimse M4 taşımıyor yanında. Burada bir yerde bot vardı. Allah Allah. M4 çıkmadı abi, şansa bakar mısın? Bu arada arkamdan hala ses geliyordu. Onlara bir bakayım mı acaba? Ses var. Hapşırım geldi. Arkaya gidelim de arkadaşlar, ölüp ölmeyeceğim belli değil ki ya şimdi. Evet orada adam vardı. Bakın her zaman doğru zamanı bekleyin arkadaşlar. İki kişiler. Öleceğim mi, polis mi çağırayım? Adam bizi boş oyuncuya benzetti. Geri mi gittiniz lan oraya? Şoka mısınız lan? Ben bu kadar yolu boşuna mı geldim sizin için? Lan oğlum scope'u açınca görmüyorum adamı. Nasıl kaçıyor geriye? Şimdi siz benden kurtuldunuz mu sanıyorsunuz mesela? Örnek verdim, kurtuldunuz. Sonra ne olacak? Allah, bot musun lan? Değil değil mi o? E bu ne yapıyorsun lan sen burada? Arkadaşın? Hayda. O benden daha fazlaydı. Bombaya öleceksin ki sen.
A few moments later.
Oha, çok da güzel attım ha. Yine güzel attım. Gördüm onu.
Şu diğeri beni rahatsız etmesin de bir. Şimdi diğeriyle 1v1 ha. Gel bakayım. Arkadaşlar şimdi Allah arkamda. Lan panik yok. Gördüm adamı da. Ya Allah'ım bakıyor bana oradan öyle nasıl bakıyor tatlı ya, yiyeceğim ben bunu. M4 bulamadım ya bu el. Aa fişeğim var benim. Chat kimse de fişek demiyor la. La vay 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 be chat. Vay be chat. Sizden be. Herkesten beklerdim, sizden beklemezdim. Fişeğim var at. Nerede o fişeği at? Fişeğim var at spamı. Senin. Bana sıkmaz değil mi? Nasıl bana sıkıyor? Kafası yarıldı valla. Botun kafasını yarmayan da yani ne bileyim. Arkadaşlar yok mu bir AVM'miz? Yok mu arkadaşlar bir AVM'miz? Yok mu be? Bugün hiç çıkmadı la bana AVM. Vay be. Abi. Lan çıkacağına o kadar emindim ki hani çıkacak dedim. %100 çıkacak. Köprü tutayım mı? Tutulur aslında ya. Alan gelmeden tutabilirsem güzel de tutarım. M4'ümüzü falan çıkarırız ya. Herkes karşıya atladı değil mi? Alan nereden geçiyordu bilmiyorum ama herkes karşıya atladı diye biliyorum. O yüzden adam dedi ki böyle olmuyor, ben atayım kendimi suya. Dur ben vururum şimdi onu sudan. Ben bu adamı vurmazsam bana var ya ne sıkıntı çıkarır bu, biliyor musunuz? Sıkıntı çıkarırdın sen bana. Eski yerimi alayım, beni görmezler umarım ya. Evet arkadaşlar, şimdi köprü nasıl tutulur onu gösteriyorum. Burada böyle bekliyorsunuz. Seni vurmasam içimde kalmaz mıydı be? <laughs> Seni vurmasam harbi içimde kalırdı bu arada. Tam senin lootunu almaya geleceğim ya. Beni artık fark ettiler. Belki bir M4'ümüz olur ha. Lan sen de mi? Üstteki adam da salmıyor zaten. Ha, bütün killerim gitti ya.
Murat. Bekle kanka. O killer benim, tamam mı? Sakın öyle bir şeye girme yani. Killerimi çalanı keserim. Oyarım. Tamam bak yine 14 killim var, yine 5 kişi var. Bu 4 kişi daha alsam arkadaşlar 18 killim oluyor, temiz. Durup alıp geri döneceğim. Abi lütfen AVM çıksın, lütfen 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 lütfen. Uf, en sevdiğim ama az kişi kaldı ki. Niye verdim bana bunu? At bunu da abi. At bunu da. Oyun zaten militerden 10 kill mi ne çıktım ben. Gelenlere AVM koymak istiyorum şu anda. AVM beğenenler için, tamam mı? Bakın bu ilk atacağım AVM beğenenler için. İyi bakın. Şu beğenenler için. Bu da sizin için. İzleyenler için. Koş koş koş, alan geliyor. Adamlar alanın son damlasına kadar beklediler. Son bir kişi kaldı bu arada. O nerede acaba? Üste çıkmasın. Hala Scar'la oynuyorum bu arada, fark ettiniz mi chat? Gel seni vurayım da bu çile bu dert bitsin, hadi gel. Orası alanın içinde mi? Oradaymış lan adam. Oy. Ne yapıyor lan bu? Sabit kalmış bekliyor. Lan korktum adamdan, vallahi korktum. Ya fazla şımardın ha. Onun... Ben bu adama göstermem lan. Bu ne? Tamam bekleyeceğim, alandayım. Benim için boş. Ya şu anda yani şu durumda mantıken yapılması gereken şey beklemek. Alanı beklemek. Ben ne yapıyorum? Manyak gibi çıkarıp adamı vurmaya çalışıyorum. Şurada ufak bir gösteriyoruz hemen. Oha. Rushlamayacaksın herhalde. Tamam öldü ya. Hayatta Allah. Kalkıp beni rushlaması gerekiyor. Adam iyi oynuyordu ya, ben hakkını yemem adamın bu arada. Cidden iyi oynuyordu.